Merhaba.
Nereden buldun beni?
Burası Bodrum yani. Yani kuş uçsa haberim olur.
Niye geldin peki?
İşte sabah öyle bir durum olunca gelip göreyim seni dedim.
Ateşin olayı beni çok gerdi. Ya böyle paranoyak oldum, her şeyden şüpheleniyorum falan.
Ne olacak Su Allah aşkına ya?
Suçlu musun sen?
Yo.
Öyle hareketler yapıyorsun da.
Ya nereden çıkarıyorsun hayatım? Abim bir şey yapıyor, gelip bana patlıyorsun.
Ya bilmiyorum işte bu tip şeyler çok hızlı yayılır ya. İşte der ki bir arkadaşı varmış sana da ayarlayalım falan.
Ateş bir şey yapmadı ki, ne ayarlayacak?
Ben söyleyeyim de.
Ya biz, sen ve ben hani diğerlerine benzer miyiz? Aynı kefeye koymasana.
O ne demek?
Yani bizim aşkımız büyük aşk. Aslı ile Ateş sadece çıkıyorlar.
Gömseydin.
Doğruyu söylüyorum, ne yapayım? Yani Aslı ile Ateş normal bir aşk yaşıyor ama biz neler atlattık.
Onlar da atlattı.
Bence hiç de öyle değil. Yani abim ve annen üzerinden düşünürsek bazı şeyleri hiç de kolay değil. Ya sen bana biraz güvensene.
Ne güzel konuşuyorsun sen ya. Bak ben bir şüphelendim şimdi senden.
Hoppala.
Ya bilmiyorum kelebek, Ateş bile böyle bir hataya düşüyorsa.
Ee?
Biraz raporlu gidelim.
O ne demek?
Ya işte beni daha sık ara, görüntülü konuşalım, fotoğraf falan at, olur mu?
Olur. Olur tabii hayatım yani. Ben bu durumdan gerilecek biri değilim ki. Seve seve yaparım.
Tamam. Ferahlat için ben çok gerildim.
Aa, ferahlatırım tabii, gel. Sen daraldın mı? Ya sen bana niye hiç güvenmiyorsun?
Kelebek?
Butterfly.
Crazy boy. Ne oluyor ya?
Aa, Sasha, Olga, Natalie.
Wow, still handsome.
Hmm.
What summer? Party, yarama seni.
Seni seviyorum.
Al işte, al.
Su, lütfen. Var ya bak bunlar normal turist, bacasız sanayi. Su.
Sen o dumanda boğul kelebek.
Su lütfen ya.
Neyse seni döner.
Döner is finish ya. Su, su. Ya my life is going. Stop bacım, bir stop. God damn it ya. Su, su, su.
Aa. Ne oldu?
Ha, Gelbek bırakmış bunu bura. Baktım lastikler inmiş. Azıcık hava basıverem dedim. Şimdi yollar sakat. Gaza maza yaptırır. Allah korusun.
Teşekkür ederim. Dikkat ederim.
Aslı, Yani konuşmak istemezsen tamam. Yani konuşmak istiyorsan da yani bazen insan konuşmak ister ya, rahatlatır insanı. Konuşacak mı? İstiyorsan konuşalım. Ya konuşmak istemiyorsan da tamam.
Maya mı söyledi?
Evet.
Ateşi bir kızla gördüm.
Nasıl?
Gördüm işte.
Yok canım. Değildir.
O da öyle diyor.
E öyle diyorsa değildir canım. Yapmamıştır yapmadım diyorsa. Ateş mert çocuk, delikanlı çocuk. Sen lafına güven onun.
Öyleyse öyledir, değilse değildir. Ne güzel.
E ama öyle. Sen konuş onunla, konuş.
İstemiyorum.
Aslı, yanlış anlama en kötü şey. Bak dinle beni. Bir konuşuver onunla.
Bakalım.
Bakmayalım, konuş sen. Tamam. E Maya'yla konuştuk da bir piknik yapıverelim dedik. Ha? Ne diyorsun?
Olur, yapalım.
Yapalım. E ben mangalı alıverem gelem.
Tamam.
Ya bir de şu şunu bir kameraya geçiriver bakalım. Beceremedim.
Geçireyim.
Ya o kadar kolay mıydı ya?
Evet. Ne yapıyorsun?
Hiç fotoğrafın yok bende.
E beraber çekilelim. Beraber çekilelim.
Nasıl yapacağız?
Buradan selfie.
Oldu mu?
Aslı.
Merhaba.
Nasılsın benim güzel kızım?
İyiyim. Sen nasılsın Yıldız teyze?
İyiyim. Aç mısınız? Bir şeyler hazırlayayım beraber yiyelim ha? Ben beş dakikada hazırlarım.
Şimdi çıkacağız da biz.
Nereye?
Aslı Maya'yı göreceğim ben diyor. Bir görmek istemiş.
Peki madem.
Kusura bakma Yıldız teyze.
Olur mu öyle şey kızım, aşk olsun.
O zaman ben geçiyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Yıldız. Akşama belki ateş su falan beraber bir şeyler yapıveririz. Olmaz mı? Atıştırırız.
Kısmet.
İyi tamam hadi ben mangalı alıverip geliyorum. Dur şeyi de alalım, pompa kaldı burada.
Ne oluyor ya?
Gel. Sen Çin yemeği gibisin bir tür. Varken ilginçsin. Yokken kimsenin aklına gelmiyorsun.
Çık odamdan Evren.
Sebep?
Bora gelebilir her an çünkü. Hadi.
Yahu bana ne? Geçti o günler.
Anlamadım.
Şöyle izah edeyim. Ben nereden geliyorum biliyor musun? Uzatmayayım. Mehpare Çantay'ın yanından. Büyük patron. İmparatorluğumuzun gizli beyni ha? Çok ilginçtir. Kadıncağız konuşamıyor, hareket edemiyor. Hatta kendinde bile değil. Sence o imzaları kim atıyor dersin? Ha?
Vekaleti vardır. Sana ne?
Ya tabii. Ben hiç düşünemedim bunu. Peki ne zamandır böyle kendinde değil acaba? Yani onun vekalet verdiği zamanlarda vekalet herhalde tabletlere yazılıyordu ha? Bak bebeğim, bana bildiğin her şeyi anlatacaksın.
Ben sana hiçbir şey bilmediğimi söylemedim mi?
Doğru söyledin. O zaman öğren bebeğim. Şimdi bana senin üzerindeki hesaplar dahil olmak üzere bütün girişimlerin belgelerini getireceksin. Bu bir. Tüm hesap hareketlerini istiyorum. Bu iki. Bir de hangi fonda ne anlaşma var? Hangi iştiraklerde ne gibi aktiviteler var? Hepsini. Anlaştık.
Neden istiyorsun sen bunları?
Amatör olarak şirket ele geçirmekle uğraşıyorum diyelim. Ama asıl işim intikam. Bu arada saçlarım böyle güzel olmuş. Vallahi çok güzel olmuş ya.
Hadi Evren çık.
<laughs> Ya çok kabasın bazen gerçekten. Kırılıyorum yani. Kalbim parça parça oluyor. Ben seni o kadar seviyorum oysa ki.
Çık dışarı.
Ne yapıyorsun sen?
Gözle konuşmamız lazım.
Ne haber Bora? He? Ya biraz birbirimize zaman ayıralım. İyi günler.
Evren korkunç tehlikeli bir şey yapıyor.
Ne oluyor be?
Ya Gözde, benim şu an senden başka güvenecek kimsem yok. Lütfen beraber hareket edelim.
Allah Allah. Niçin?
Bora için. Senin abin için. Benim her şeyim için. Karnındaki çocuk için. Yani en- engellemen lazım Evren'i.
Ne yapıyor ki Evren?
Evren Bora'nın annesini bulmuş ve bu Bora'yı çılgına çevirecek bir şey.
Niye?
Çünkü Bora annesini herkesten saklar. Ben bile görmem. Mehpare'nin bütün şirketlerin sahibi olarak gözüküyor.
İyi de paralar senin üzerine. Şirketlerde annenin.
Evet ama Bora çok büyük bir borsa soruşturmasının ortasında kaldı Amerika'da. Yani canını zor kurtardı. Muzo da Bora'nın müdürüydü. Beş yıl hapis yattı. Bora'nın gözlerinin önünde annesini tutukladılar. Bora hiçbir şey yapamadı çünkü o zaman işte ah, ablamı yeni kaybetmişti ve savunamadı. Kendinde değildi.
Bu annesi ne oldu sonra?
Annesi de bir şokla felç geçirdi. Ve şu an hareket edemiyor, konuşamıyor. Öyle duruyor.
Perişan olmuştur Bora.
Bayağı kendini yedi bitirdi. Bir daha kendini hiç affetmedi. Sonra işte bu yeğenini öğrenene kadar yüzü hiç gülmedi bile diyebilirim yani. Şimdi Evren seninle evlenecek. Ertesi günde tuşa basacak. Benden bütün serveti belgelememi istedi.
E gidip abime söyle.
Gözde. Evren de beni söyler. Yani arkasından iş çevirdiğimi söyler. Bora'nın zaten bana güveni azalmışken şimdi böyle bir şey yapamam.
Ne olacak canım? En fazla abim seni bir daha görmez. Ama sen onu kurtarmış olursun.
Gözde, bana bunu yapma lütfen. Ya gerçekten benim Bora'dan başka kimsem yok bu hayatta ve o beni gönderirse ben yaşayamam.
Allah Allah. Ne varmış bu Bora'da bu kadar ya?
Bilmiyorum. Ben herhalde ablamın ölümünü Bora'yla beraber kabullendim. O olmadan o yası taşıyamam. Yani Bora yokken fotoğraflarına bile bakamıyorum ablamın.
Sakin ol. Ben çocuğum için ne doğruysa onu yapacağım.
Sözümden dışarı çıkmayacaksın Lal.
Tamam, ne istersen. Yeter ki Evren harekete geçmesin.
Tamam. Ee, önce şu düğünü erteleyecek bir mazeret bulmamız gerekiyor. Bunun için de biraz süreye ihtiyacımız olacak.
Tamam.
Korkma. Ben çocuğumun servetini kimseye yedirmem. Abimi de sokakta bulmadım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.